Camia T V ekranlarından herkese merhaba. Camiada gündemde bugün de gündemin sıcak başlıklarıyla karşınızdayız. Korona önlemlerinden Fransa'da hafta sonu yaşanan olaylara, Endülüs'ten Amerika'ya kadar birçok önemli haber bizi bekliyor. Camia'da gündem başlıyor. Dünya genelinde yeni tip koronavirüs salgınında tespit edilen toplam vaka sayısı altmış üç milyon yüz yirmi altı bine ulaştı. Koronavirüs salgını nedeniyle Avrupa'da hayatını kaybedenlerin sayısı da dört yüz bini geçti. Sadece geçtiğimiz hafta içinde Avrupa'da otuz altı binden fazla kişi koronavirüsten hayatını kaybetti. Bu da Avrupa'da bir hafta içinde kaydedilen en yüksek ölü sayısına tekabül ediyor. Avrupa ülkelerinde ölenlerin sayısı cumartesi günü itibariyle dört yüz bin altı yüz kırk dokuza yükseldi. Böylece Avrupa, Güney Amerika'nın ardından pandeminin en fazla ölüme neden olduğu ikinci kıta konumunda bulunuyor. Öte yandan kısmi karantina önlemlerine rağmen Almanya'da yoğun bakımlardaki artış da sürüyor. Bununla ilgili dikkat çeken bir uyarı var. Almanya'da Yoğun Bakım ve Anestezi Doktorları Birliği Başkanı Profesör Doktor Gernot Marx bugüne kadar hiç görülmemiş olağanüstü bir durum yaşandığını söyledi ve uyardı. Marx, doktor ve hasta bakıcıların güçlerinin sınırında. Hastanelerdeki durum yakında çok daha kötüleşecek ifadelerini kullandı. Tabi Almanya'nın aksine bir aydır sert sokağa çıkma kısıtlamalarının uygulandığı Fransa'daysa karantina tedbirleri hafta sonu gevşetildi. Vaka sayılarının günlük altmış binlerden yirmi binlere inmesiyle Fransa'da temel ihtiyaç malzemesi satmayan mağazalar yaklaşık bir ay sonra cumartesi günü tekrar açıldı. Şimdi korona salgınında Avrupa'da son durum ne? Ona bakıyoruz.
Almanya'da Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre son yirmi dört saatte on bir bin yüz altmış dokuz yeni koronavirüs vakası tespit edildi. Bu rakam geçen pazartesi gününe kıyasla üç yüz daha fazla. Hafta sonu az test yapıldığı ve tüm sağlık idareleri sayıları merkeze bildirmediği için pazartesi günleri yeni vaka sayıları hep düşük çıkıyor. Enstitü verilerine göre bir günde yüz elli dört kişi hayatını kaybederken bugüne kadar koronavirüsten ölenlerin sayısı on altı bin iki yüz kırk sekize yükseldi. Bir hafta içinde bulaşma değeri ise sıfır nokta doksan beş olarak belirlendi. Öte yandan koronavirüs salgınının hızını yavaşlatmak için alınan tedbirler bazı ülkelerde yumuşatılmaya başlandı.
Fransa'da tüm mağaza ve dükkanlar yeniden açılırken sokağa çıkma süreleri de uzatıldı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, geçen salı televizyondan halka yaptığı konuşmada virüsün yayılma hızının frenlendiğini ifade ederek mağazaların ve ibadet yerlerinin yeniden açılacağını duyurmuştu. Tedbir uygulamasını gevşeten bir başka Avrupa ülkesi de İtalya oldu. Lombardiya, Piemont ve Calabria bölgelerinde uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması büyük oranda kaldırılarak insanların kendi bölgelerinde saat beş ila yirmi iki arasında serbestçe dolaşmalarına izin verildi. Belçika'da da Başbakan Alexander De Croo, ülkemizdeki durum iyiye gidiyor diyerek bir Aralık'tan itibaren mağazaların açılacağını duyurdu.
Fransa korona salgınının yanı sıra hafta sonu sert protestolarında adresi oldu. Başkent Paris başta olmak üzere birçok şehirde binlerce gösterici sokağa indi. Güvenlik güçlerinin görüntülerinin yayımlanmasını yasaklayan güvenlik yasa tasarısı ve polis şiddeti protesto edildi. Gösterilerde istenmeyen görüntüler de yaşandı. Araçlar ateşe verildi. otuzdan fazla güvenlik görevlisi de yaralandı. Tabii Fransa'da son dönemde medyaya yansıyan polis şiddeti insanların kızgınlığını artırıyor. Son olarak bir müzisyen kendi bürosunda üç polis tarafından öldüresiye dövülmüştü. Hükümetin polislerin görüntüsünün çekilmesini yasaklamak isterken skandal müzisyenin bürosundaki güvenlik kamerası görüntüleri sayesinde ortaya çıkmıştı. Tabii insanlar da ister istemez soruyor. Polislerin görüntüsünü yayınlamak yasak olsaydı bu skandal ortaya çıkacak mıydı? Bu nedenle yasa tasarısına yönelik ülkede büyük bir öfke söz konusu. Şimdi hafta sonu Fransa'da neler yaşandı ona bakalım.
Fransa'da güvenlik yasa tasarısına ve artan polis şiddetine tepkiler büyüyor. Basın kuruluşları, sendikalar ve insan hakları derneklerinden oluşan Genel Güvenlik Yasasına Hayır Kolektifinin çağrısıyla hafta sonu Fransa genelinde yüzden fazla eylem yapıldı. Paris'teki Republic Meydanı'nda toplanan binlerce eylemci Nasyon Meydanı'na kadar yürüdü. Tasarı ve polis şiddeti karşıtı pankartlar taşıyan göstericiler Macron istifa sloganları attı. Eylemde polisle göstericiler arasında arbede yaşandı. Polis protestoculara biber gazıyla müdahale etti. Göstericiler birçok çöp bidonu ve araçla bir kafeyi ateşe verdi. İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre başkentteki gösteriye kırk altı bin kişi katıldı. Paris Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Paris'teki eylemde dokuz kişi gözaltına alındı.
Lyon'daki gösteride de polis protestoculara karşı biber gazı kullandı. Eylemde birçok gösterici ve bir polis yaralandı. Fransa'da bir süredir yaşanan polis şiddeti tepki çekiyor. Paris'in on yedinci bölgesinde genç müzik yapımcısı Michel Zecler stüdyosuna girdiği sırada arkasından içeri giren ikisi üniformalı üç polis memuru tarafından şiddete maruz kalmış, yirmi dakika boyunca polislerce darp edilmişti. Paris'te yirmi üç Kasım'da polis, Republic Meydanı'nda çadır kuran çoğunluğu Afgan beş yüze yakın sığınmacıyı yaka paça dışarı atmış, biber gazıyla müdahalede bulunmuştu. Fransa'da son dönemde protestoların artmasına neden olan hükümetin hazırladığı güvenlik yasa tasarısı Ulusal Meclis'te kabul edilmişti. Tasarı Ocak iki bin yirmi birde Senato'nun onayına sunulacak. Tasarı güvenlik güçlerinin görüntülerini yayınlayanlara bir yıl hapis ve kırk beş bin avroya kadar para cezası öngörürken, gösterilerde drone'un yanı sıra güvenlik güçlerinin görev sırasında kullandığı kameraların insanları izlemek için kullanılabileceği belirtiliyor.
Almanya'da Solingen Mölln facialarını hatırlarsınız. Maalesef aradan yıllar geçse de acılar hala taze. Sadece bu iki olayda yaşanan kundaklamalarda toplam sekiz Türkiye kökenli kişi hayatını kaybetmişti. Almanya'da geçtiğimiz hafta ortaya çıkan yeni bir olay, doksanlı yıllarda yaşanan ölümlü yangınlardan birinin daha kundaklama olma ihtimalini ortaya koydu. Bavyera eyaletindeki Kempten şehrinde otuz yıl önce bir Türkiye kökenli ailenin evinde ortaya çıkan ve beş yaşındaki çocuğun ölümüne ve iki kardeşinin yaralanmasına yol açan yangının ırkçılar tarafından yapılmış kundaklama olabileceği belirtildi. İddiayı Alman basını ortaya çıkan itiraf mektubuna dayanarak yazdı. Daha da acısı, ırkçıların itiraflarının yer aldığı mektubun polis tarafından görmezden gelindiği belirlendi. İzleyelim.
Almanya'nın Bavyera eyaletindeki Kempten şehrinde otuz yıl önce bir Türk ailenin evinde çıkan beş yaşındaki çocuğun ölümüne ve iki kardeşin yaralanmasına yol açan yangının ırkçılar tarafından yapılmış kundaklama olduğu belirlendi. Zeit Online ve Tagesspiegel gazetelerinin haberine göre on yedi Kasım bin dokuz yüz doksanda çıkan yangına ilişkin dosyaların talep edilmesi üzerine dosyaları karıştıran bir savcı, olayın bir kundaklama olduğunu gösteren ırkçı neonazilerin yazdığı itiraf mektubunu buldu. Gamalı haç işaretinin yer aldığı mektupta çok başarılı olan saldırının sadece bir başlangıç olduğu, Kempten'in Alman olmayan tüm yaratıklardan temizlenene kadar dinlenmeyecekleri ifadeleri yer aldı. Mektupta ayrıca Kempten eşcinsel, solcu, yabancı ve diğer domuzlar tarafından rahatsız edilmeyen ilk şehir olacak ifadeleri kullanıldı. Bunun üzerine Münih Savcılığı dosyayı yeniden açarak soruşturma başlattı.
Soruşturma kapsamında ırkçıların itiraflarının yer aldığı mektubun polis tarafından görmezden geldiği belirlendi. Yangının ardından başlatılan soruşturma olaydan bir buçuk yıl sonra kapatılmış ve sebebi belli olmayan yangın olarak kayıtlara geçirilmişti. Bavyera eyaletine bağlı Kempten şehrinde on yedi Kasım bin dokuz yüz doksan tarihinde Türk ailenin evinde yangın çıkmış, yangında beş yaşındaki çocuk ölmüş ve iki kardeşi de yaralanmıştı. Olayın ardından başlatılan soruşturma kapsamında polis ve savcılık Türk aileye bilgi vermemişti.
Almanya'da Yeşillerin kalesi olarak bilinen Baden-Württemberg eyaletinin başkenti Stuttgart'ta hafta sonu seçim heyecanı vardı. sekiz Kasım'da yapılan Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde hiçbir adayın tek başına yeterli çoğunluğu sağlayamaması üzerine yeni başkanın kim olacağı yirmi dokuz Kasım'da yapılacak ikinci tur seçimine kalmıştı. Yapılan seçimde Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini Hristiyan Demokrat Birlik kazandı. Bak, birlikte bakalım.
Landeshauptstadt Stuttgart aktiv etwas tun muss, damit die Wirtschaft auch dieses Tal durchschreiten kann.
Almanya'da Yeşillerin kalesi olarak bilinen Baden-Württemberg eyaletinin başkenti Stuttgart'ta Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini Hristiyan Demokrat Birlik kazandı.
Und ich habe mich bei meinen Vorschlägen orientiert an der Stadt Wien, die zur Stärkung der Gastronomie vor Ort solche Gutscheine ausgegeben hat.
Stuttgart'ta sekiz Kasım'da yapılan Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde hiçbir adayın tek başına yeterli çoğunluğu sağlayamaması üzerine yeni başkanın kim olacağı yirmi dokuz Kasım'da yapılacak ikinci tur seçimine kalmıştı.
Und das finde ich schon wichtig, dass wir auch solche ermutigenden Signale geben. Die brauchen wir schon auch. Erreichen, die momentan nicht an digitaler Bildung teilhaben können. Weil für mich ist es eine ganz grundsätzliche Frage. Hier werden aktuell Bildungsbürokratie festgelegt und wir müssen nachdenken über eine großzügigen Umgang auch im Bereich der Außengastronomie.
İkinci tur seçimlerinde ise en çok oyu yüzde kırk iki nokta üç ile C D U adayı Frank Nopper aldı. Onu yüzde otuz altı nokta dokuzla bağımsız aday Marian Schreier izledi.
Genehmigungen müssen als kein Gutschein verteilt werden.
Hans Rockenbauch ise ilk tura göre oylarını
Ich denke, jetzt ist
Herr Kaufmann, Sie haben auf Twitter die Absage des Stuttgarter Weihnachtsmarkts wegen Corona-Schocks kritisiert.
yüzde on yedi nokta sekize yükseltti. iki bin on ikide büyük beklentilerle göreve seçilen ve sekiz yıl belediye başkanlığını yürüten Fritz Kuhn, yeni seçilen başkan Frank Nopper'ı tebrik etti.
Jetzt gibt es ja vor allen Dingen A f D-Anhänger, die plädieren für die Durchführung der Weihnachtsmärkte. Auch
Kuhn, seçim vaatlerini yerine getirebilmesini diliyorum dedi.
Ich finde, Eigenverantwortung sollte im Vordergrund stehen und keine überzogenen Corona-Maßnahmen.
Yeni seçilen Başkan Nopper, seçim sonuçlarının ardından Stuttgart için harekete geçme zamanı dedi.
Denn die Wirtschaft leidet, es darf auch keinen zweiten Lockdown geben.
İlk seçimde sandığa katılım yirmi dört yılın en yüksek oranına ulaştı.
Wie hätte also ein Weihnachtsmarkt bei Ihnen ausgesehen ohne Hygienekonzept?
Naja, es gibt ja jetzt schon Hygienekonzepte.
İsviçre Ulusal Meclisi ceza hukukunun dini cemaatleri zaten koruduğu gerekçesiyle Yeşil Liberaller tarafından dini hakaretlere ceza öngören maddenin kaldırılması önerisini reddetti. Böylece anayasal koruma altında bulunan bir inancın mekanlarını veya kutsal saydığı diğer varlıklarını küçümsemek de cezai müeyyideye gerektirmeye devam edecek. Malum son dönemde Peygamber Efendimiz'i hedef alan tepki çeken karikatürler söz konusuydu. İsviçre'de parlamentonun aldığı bu karar inanca ve kutsala saygı açısından olumlu bir örnek. İzliyoruz.
İsviçre'de dinlere hakareti yasaklayan kanunun ilga edilmesi reddedildi. İsviçre Ulusal Meclisi dini inanç ve hissiyatın siyasal inançlara oranla daha çok korumayı hak ettiğini kararlaştırdı.
Each canton or state appoints either one or two representatives to the council.
Ulusal Meclis'in bu kararıyla İsviçre'de dinlere, dinlerce kutsal sayılan şeylere hakaret etmek gelecekte de ceza gerektirecek. İsviçre Ceza Hukuku'nun iki yüz altmış birinci maddesi bir başkasının inançlarıyla, özellikle de Tanrı inancıyla alay etmenin cezalandırılmasını öngörüyor.
They represent the Swiss electorate. Seats were allocated according to the canton's population. Gets thirty-five seats.
Aynı şekilde anayasal koruma altında bulunan bir inancın mekanlarını veya kutsal saydığı diğer varlıklarını küçümsemek de cezai müeyyide gerektiriyor.
Smaller cantons get sixty-one. So, how do these two hundred forty-six countries imagine moving forward? They just go ahead and start debating and then vote on it afterwards?
İsviçre Ulusal Meclisi Yeşil Liberaller mensubu Beat Flash tarafından ceza hukukunun ülkedeki dini cemaatleri kanunun bu maddesi olmadan da koruduğu öne sürülerek ilgasını isteyen önergesini kırk sekiz oya karşı yüz on beş oyla reddetti.
No, not quite. More process.
Oylamada on iki meclis üyesi ise çekimser oldu.
Almanya'da yeni kimlik ve pasaportlarda parmak izleri de yer alacak. iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olacak olan uygulamada iki parmak izi çiplere kaydedilecek. Yeni uygulamaya göre çocuk pasaportların geçerlilik süresi de bir yıl olacak. Başka ne gibi değişiklikler olacak birlikte bakalım.
Almanya'da yeni kimlik ve pasaportlarda parmak izleri de yer alacak. iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olacak uygulamada iki parmak izi çiplere kaydedilecek. Almanya Federal Konseyi tarafından onaylanan ve Ağustos ayında yürürlüğe girecek olan uygulama Avrupa çapında kimlik kartı ve kimlik kartı yerine geçen belgelerde parmak izi bulunması yönündeki ortak karar sonucunda gerçekleştirilecek.
Sie legen den Pass auf und dann lesen
iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayından itibarense pasaportlardaki resimlerle ilgili yeni uygulamaya geçilecek.
Sie und dass wir die Hand drauf haben.
Pasaport resimleri dijital olarak kaydedilecek ve güvenlikli bir şekilde pasaport verecek olan daireye gönderilecek.
Das wird alles eingemeldet werden. Sobald äh, alles gut ist, wird die Berührung. Die Tür geht auf, sie gehen Wenn Sie in der Schleuse stehen, dann Foto mit dem Fotoapparat, das über Sie, macht ein Foto.
Ya da pasaport verecek olan daire pasaport fotoğrafını kendisi çekecek. Bu uygulamayla otomatik resim çekme makinalarında çekilen ya da fotoğrafçılarda çektirilen fotoğraflar kabul edilmeyecek.
Mit diesem Foto wird geprüft, ob die Person, die draufsteht, gleich ist wie auf dem Foto.
Öte yandan pasaportlarda cinsiyeti belirten bölümlere kadın veya erkeklerin yanı sıra belirsiz cinsler için X işareti de konulabilecek.
Und das sind drei
Bu kişilerin istemesi durumunda eski cinsiyetlerini yazdırma hakkı da bulunuyor. Yeni uygulamaya göre çocuk pasaportlarının geçerlilik süresi bir yıl olacak. Bu pasaportlar birkaç kez birer yıllığına uzatılabilecek. İsteyen altı yıl süreli biyometrik pasaport alabilecek. Bunun için de biyometrik fotoğraf gerekecek.
İspanya'nın kuzeydoğusundaki Zaragoza kentinin Tauste ilçesinde Endülüs İslam döneminden kalan Müslüman yerleşim, yerleşiminde yapılan çalışmalarda şimdiye kadar dört yüzden fazla Müslüman mezarı ortaya çıkarıldı. Çıkarılan insan kalıntıları ile ilgili yapılan analizlerde yüzlerinin Kabe'ye dönük ve defnedilme şekillerinin İslami usullere uygun olduğu belirlendi. İzliyoruz.
İspanya'nın kuzeydoğusundaki Zaragoza kentinin Tauste ilçesinde yedi yüz on bir bin dört yüz doksan iki yıllarındaki Endülüs İslam döneminden kalan Müslüman yerleşiminde yapılan çalışmalarda şimdiye kadar dört yüzden fazla Müslüman mezarı ortaya çıkarıldı. sekizinci ve on birinci yüzyıllarda İspanya'da süren Endülüs İslam döneminin hakimiyetine ait kalıntılar çok sınırlı çalışmalarla da olsa tekrar gün yüzüne çıkmaya başladı. İspanyol arkeologların Tauste'de yirmi bin metrekarelik alanda iki bin ondan bu yana yürüttüğü kazı çalışmaları bölgede önemli bir Müslüman nüfusunun yaşadığını kanıtladı. Arkeologlar iki bin on iki iki bin on üçte kırk olan Müslüman mezarlarının sayısının şu anda dört yüzü geçtiğini, araştırmaların devam etmesi halinde bu sayının dört bin beş yüzü bulabileceğini ifade etti. El Patias Kültür Derneği Başkanı Javier Nune Arce yaptığı açıklamada ilk kazının iki bin onda başlatıldığını söyledi.
Relacionando y estudiando las obras de la Iglesia, ve que el volumen de la...
Arce, ilk insan kalıntıları çıkarıldığında yapılan analizlerde Müslüman oldukları anlaşıldı.
Conocíamos ya que en esta zona aparecían muchos huesos cuando llovía, cuando había tormentas, cuando bajaba agua aparecían pues muchos huesos, incluso calaveras, ¿eh?
Çünkü yüzleri Mekke'ye bakıyordu ve defnedilme şekilleri tamamen İslami usullere göreydi diye konuştu.
De tal
Tauste'deki Katolik Kilisesi'ni de araştırdıklarında Çan Kulesi'nin minareden döndürme olduğunun ortaya çıktığını kaydeden Arce, burada eskiden küçük bir Müslüman nüfusunun yaşadığının ortaya çıkarıldığını belirtti. İspanya'da Endülüs İslam döneminden kalma çok sayıda benzer mezarlıklar veya kalıntılar bulunurken bunların bazıları halen gün yüzüne çıkartılamıyor.
Mazlum ve mağdurlar için el ele sloganıyla dünyadaki ihtiyaç sahiplerine el uzatan Hasene, yirmi altı Kasım'da New York'ta evsizlere yemek dağıttı. Hazırlanan yemek standında uzun kuyruklar oluştu. İzliyoruz.
Hasene Amerika Yardım Kuruluşu geçen hafta New York'ta gerçekleştirdiği etkinlikte evsizlere yemek dağıttı. Hazırlanan yemek standında uzun kuyruklar oluşurken birlik beraberlik mesajları verildi. Muhtaçlara yönelik yardım ilgi çekerken birçok kişi de Hasene Amerika Bölge Başkanı Nedim Sezgin'den yardımla ilgili bilgi aldı. Sezgin yaptığı açıklamada, bugün burada Müslümanlar olarak dünyanın dört bir yanında iyiliği, barışı, adaleti savunan, her milletten ve dinden insanlara saygı duyan bir toplum olduğumuzu göstermek için Hasene Amerika olarak böyle bir çalışma yapma gereği duyduk ifadelerini kullandı. Küresel ölçekte yaşanan salgına rağmen Hasene, dünyanın dört bir yanında ihtiyaç sahiplerine yönelik yardım çalışmalarına devam ediyor.
Bu haberle bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.